Bu yüzden de yapılan değişiklikleri konuşmak için bir toplantı düzenleyeceğiz.
Tamam.
Tamam mı?
Tamam.
Umarım iyi geçer.
Hazır mısınız?
Kai, neler oluyor böyle?
York New City'ye hoş geldiniz. Durum şudur. Etraf çok dağınık ve kötü görünüyor, değil mi? Sıradaki slide. Bundan sonra yeni jenerasyon burada uyuyacak.
Peki ya birinci güncüler?
Artık köprüdesiniz beyler. Ama bizim ana yatak odamız var. Birisi sağda uyuyor.
Tamam, ben göreceğimi gördüm. Birinci güncüler gelin hadi. Birinci güncüleri alıyorum. Hadi gelin, hadi gidiyoruz.
İyi eğlenceler. Nereye böyle?
Hayır, kampa bizden önce gitmesine izin veremeyiz.
Evet, evet, doğru. Koşun. Hadi, hadi, koşun. Hadi. Hadi. Kai, seninle konuşmak istiyoruz.
Ne var?
Resmen diktatör oldun.
Ne?
Gerçekten de çok çabuk.
Yataklarımızı geri getireceğiz.
Ah! İstifa ediyorum be. Belediye başkanlığını hiç sevmedim. Bir kural koyuyorsun ve herkes uymak zorunda kalıyor. Ah! Boynumu kırıyordum. Ah!
<laughs> İyi misin?
Ne oldu?
Barış göstergesi olarak size yiyecek getirdim. Benimle gelin hadi. Bakın lunch teyzeniz burada.
Prime ve Feastables mı?
Peynirin tadı gerçek peynir gibi.
Bence güzel.
Süper.
<laughs> Gel.